Çocuklar, e, fen bilgisinden temamızı bitirdik. E, canlılar dünyasını, oradan size görevlendirmeler veriyorum. E, yeni konumuz hayat bilgisinden beşinci tema ülkemizdeki hayat konusuna giriyoruz. E, ben önce e, ülkenin yönetim biriminin yönetim şekline geçmeden önce size bir daha önce de işlediğim milli mücadele dönemini, yani ülkemizin kurulması tarihini kısaca anlatmak istiyorum. Sizler de e, hayat bilgisi defterinizden bunu daha önce haritalarda falan işlemiştik. O şekilde e, tekrar etmenizi isteyeceğim. Biliyorsunuz ki e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmadan önce e, devletimizin adı Osmanlı İmparatorluğu'ydu. İmparatorluk haritasını size e, bilgisayardan göstermiştim. E, işte Balkanların, Afrika'nın, e, Afrika'da birçok toprağa sahiptik ama yönetime geçen padişahların de, yönetimdeki tecrübesizliklerinden dolayı savaşlarda toprak kaybede kaybede Osmanlı Devleti olarak e, devam ettik e, siyasete. Osmanlı Devleti'nin yönetim şekli padişahlıktır çocuklar. Padişahlık ne demektir? Egemenlik padişahındır. Babadan oğula geçer. Padişah ne derse o olur. O sırada bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında Birinci Dünya Savaşı başladı. Biz Birinci Dünya Savaşı'na e, aslında e, katılacak durumda değiliz. Çünkü inanılmaz derecede toprak kaybımız var. Çok zayıflamış ve tükenmiş bir ülkeyiz. Fakat Almanlar Osmanlı'da padişaha gelerek işte bu savaşı biz kazanacağız, kaybettiğin toprakları kesinlikle alacaksın, her şey yoluna girecek diyerek bizim padişahımızı ve Osmanlı yönetimini ikna ederek bizi ne yazık ki bu Birinci Dünya Savaşı'nın içine sokuyorlar. Birinci Dünya Savaşı'nda bizim yer aldığımız devletler Avusturya, Macaristan, Almanya, Osmanlı Devleti ve İtalya. Karşı tarafta savaştığımız devletler İngiltere, Fransa, Rusya. İtalya'nın durumunu biliyorsunuz. Biz savaşı e, kaybedildiği anladığı esnada Rusya savaştan çekilip İtalya taraf değiştiriyor. Bizler Almanya'nın bizden isteği doğrultusunda üç cephe açtık. Kafkas, Yemen ve Çanakkale cephesi çocuklar. Ee, Kafkas ve Yemen cephesinde başarı ne yazık ki çok da elde edemedik ve birçok e, askerimizi o iki cephede kaybettik. Ee, Çanakkale cephesi bizim için çok önemli. Neden önemli? Rusya savaştan çekilmek istiyor. İngiltere Rusya'nın savaştan çekilmesini istemediği için Çanakkale Boğazı ve İstanbul Boğazı'nı geçerek ona silah yardımında bulunmak istiyor. Çünkü bir gücü kaybetmek istemez. Rusya'daki yönetim de şunu diyor: biz savaşta çok fazla e, para harcıyoruz. Çünkü silah vesaire her şey para ve halk bunu istemiyor. O yönetimdeki kişiye baskı yapıyor ve savaştan çekilmesini istiyor. Dediğim gibi burada da göstermek istiyorum. Çanakkale Boğazı'ndan e, İngilizler İstanbul Boğazı'nda geçerek Rusya'ya silah yardımında bulunmak istiyorlar.
E, tabii Çanakkale'de Mustafa Kemal Komutanlığı'ndan denizden geçemeyeceğini anlayan düşman devletleri karadan geçmek için asker çıkarıyor. Conk Bayırı, Dumlupınar'da çok büyük kayıplarla Çanakkale geçilmez diyoruz ve bu durumda Rusya'yı savaştan çıkarmış oluyoruz. Tabii o sırada İtalya saf değiştiriyor. Yalnız bir sorunumuz var. Ee, yani Çanakkale'de biz zafer kazanmış olsak da, birçok kayıp vermiş olsak da, Çanakkale'ye destan yazıp Çanakkale geçilmez desek de Almanlarla savaşa girdiğimiz için onlar yenilince biz de yenik sayılıyoruz. Aynı bir futbol maçında çok iyi oynayan bir futbolcu olabilir ama takımı yenilince ne yazık ki yenilmiş oluyor. Bunun üzerine biz buradaki devletlerle Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalıyoruz. Bu bizim ülkemizi işgale açan ne yazık ki en büyük e, anlaşmalardan biridir. Yani Almanya bize ne dedi? Kaybettiğin toprakları alacaksın dedi ama biz ne yazık ki savaşı kaybetti Almanlar. Biz de kaybedilmiş sanıp ülkemiz e, işgale başlandı. Askerler terhis edilecek. Ne demek terhis? Askerler evine gönderecek. Asker diye bir şey kalmayacak. Silahlara el konulacak. İletişime el konulacak. Ülke işgal e, edildi zaten biliyorsunuz. O dönemde e, biliyorsunuz ki Marmara, İstanbul, işte başkentimiz Osmanlı Devleti'nin başkenti, padişah vesaire İngilizlerin kontrolünde. Doğuda Fransızlar ele geçirmiş durumda. Güney ve Güneydoğu kısmında da İtalyanlar ülkemizi işgale başladılar. Bunun üzerine Mustafa Kemal bu işgal, işgallere dur demek ve halkla buluşmak için on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a giderek Kurtuluş Savaşı'nı başlatıyor. Amacı Anadolu'ya geçerek halk ile bir araya gelerek Kurtuluş'u başlatmak. O yüzden zaten Samsun'a çıktığı tarih Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış oluyor bizim için. Ee, biliyorsunuz Bandırma vapuruyla e, İstanbul'dan yola çıkarak Samsun'a geçişini yapıyor. Burada hemen yazalım şöyle. Samsun burada on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Kurtuluş Savaşı başlıyor. Evet, Kurtuluş Savaşı'mız başlıyor. Amacı neydi? Anadolu'ya geçip halkla beraber bu savaşı duyurmak ve e, savaşı başlatmak. Ve bunun için de toplantılar yapıyor. Halkla bir araya gelecek ama tabii halkın seçtiği vekillerle bir araya geliyor ve Amasya'da, Amasya, e, Sivas ve Erzurum'da Toplantılar yapıyor. Burada üç bölgede toplantı, biz buna kongre diyoruz. Kongre toplantı demek. Toplantılar sonucunda vatan bir bütündür, bölünemez kararı alınıyor. Ve bir yıl sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'ya gelerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açıyorlar. Bunun önemi nedir? Buradan geliyorlar ve Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. Neden Ankara? Biliyorsunuz ki işgal edilmemiş ve Türkiye'nin ortasında daha güvenli olduğu için Ankara tercih ediliyor. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması neden önemli? Bakın on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda çıktı. Bir yıl sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. Millet Meclisi'nin açılması demek Osmanlı yönetimi ve padişahın kararlarının artık geçerli olmadığı, savaş kararına halkın kurduğu bir meclis ile alınması. Yani egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir. Bu çok önemli. Artık diyoruz ki biz İstanbul'daki padişah yönetimine ve oradaki İngilizlere ve diğer düşman devletlere, biz Ankara'da bütün halkın seçtiği milletvekillerle bir araya geldik. Bir meclis kurduk. Bundan sonra İstanbul'daki padişahın sözü değil, kurulan Ankara'da kurulan meclisin sözü geçerlidir diyoruz ve biz savaş başlamış oluyor. Şöyle bir durum var. Bu arada meclis açıldığı sırada, yani meclis açılma aşamasındayken İngiltere, Fransa, İtalya kendi aralarında gizlice bir anlaşma yapıp bizim ülkemizi paramparça edip işgal etmesi. Bu anlaşmaya da Sevr Anlaşması deniyor. Burada ülkemizi bir güzel paylaşıyorlar. İngiltere'nin Yunanlıları kandırarak destek alıyor ve burada ne yapıyor? Bizim burada bir de batıda bir cephe daha açılmasına sebep oluyor. Ve Yunanlıları da kandırarak ülkenin her bir tarafı işgal edilmiş oluyor ne yazık ki. Şöyle baktığımız anda bir tek Karadeniz'de zaten herhangi bir tehlike olmamıştır. Onun haricinde şu bölge, geri kalan her yer işgal edilmiştir. Ee, bu şekilde Doğu cephesinde Doğu cephesi komutanımız Kazım Karabekir, artık savaş başladı. Ee, Güney cephesi dediğimiz cephede burada halk diyoruz, Kuvayi Milliye diyoruz biz buna. Evet. Ee, burada da İsmet İnönü, Batı cephesi komutanımız İsmet İnönü var. Bir tek e, cephe açılmayan yer Karadeniz'dir. Onu da unutmayalım. Doğu cephesinde Kazım Karabekir Fransızlarla, Batı cephesinde İsmet İnönü İngiltere ve Yunanlılarla, e, Güneydoğu'da halk savaşıyor dedik İtalyanlarla. Şimdi çocuklar burada şunu alıyoruz.
Kazım Karabekir Fransızlarla ciddi bir mücadele yapıyor ve Fransızları ülkemizden gönderiyor. Burada savaş devam ederken Batı cephesinin komutanı İsmet İnönü, bakın şurası da Ankara'nın hemen yanı Eskişehir'dir. Aslında bunların o dönem soyadları olmadığı için Kazım Paşa ve İsmet Paşa'dır. Soyadı kanunundan sonra Karabekir ve İnönü soyadlarını almıştır. Çünkü İsmet İnönü e, Ankara'nın hemen yanındaki Eskişehir'in İnönü ilçesinde Kurtuluş Savaşı'nda birinci İnönü Savaşı'nı yapmıştır. Burada birinci İnönü Savaşı'nda az daha kaybediyorduk savaşı. İkinci İnönü'de düşmanı geriletiyoruz, Sakarya'ya kadar çekiyoruz. Amaçları ne? Ankara'yı ele geçirmek, meclisi yok etmek. Ankara'yı ele geçirir, meclis yok edilirse bu ülke bunların anlaştığı şekilde biraz önceki haritada gibi bölüşülecek. Onlara Batı cephesinin komutanı İsmet Paşa Ankara'ya gelişlerini engellemek. Birinci Dünya Savaşı sıra, e, Kurtuluş Savaşı sırasında birinci İnönü'de kaybederken E, ikinci İnönü'de toparlıyoruz ve düşmanı buradaki Sakarya'ya geri çekiyoruz. Ve burada Sakarya'da Sakarya Savaşı'nı yapıyoruz. Artık savaşın asıl önemli noktası biliyorsunuz burada, burada Afyon var. Afyon'da e, Büyük Taarruz'un gerçekleştiği yer. Amaçları dediğimiz gibi Ankara'yı ele geçirmek. Saka- Sakarya Savaşı'nda Mustafa Kemal Mareşallik unvanı alıyor, büyük bir komutan anlamında. Ve büyük taarruza başlıyoruz. Ve Mustafa Kemal'in bir sözü, ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Ya istiklal ya ölüm. Ya kurtulacağız ya bu ülkeyi bir güzel düşmanlarımıza teslim edeceğiz. Burada Akdeniz e, o dönem e, Ege Denizi ve Akdeniz olarak ayrılmıyordu. Bu e, denizin hepsine Akdeniz dendiği için o yüzden Akdeniz ileri demiştir. E, Kazım Karabekir Fransızları yenip e, Batı cephesine yardıma gidiyor ve daha sonra biz burada zaten artık Kurtuluş Savaşı'nı kazanıyoruz. Bu durumda Fransızlar, e, halk da İtalyanlarla savaşıyor. Gaziantep, Kahramanmaraş ve Şanlıurfa. Burası Gaziantep, Kahramanmaraş ve Şanlıurfa. Bu adlar Kurtuluş Savaşı döneminde verilmiştir. Antep yenilmiş, daha sonra kendini kurtardığı için Gazi unvanını almıştır. Şanlıurfa ve Kahramanmaraş'ta yine halkın savaşmasıyla İtalyanları da biz gönderiyoruz. Ve en sonunda Kurtuluş Savaşı'nda Yunanlıları ne demiştik? Ee, orduları ilk hedefiniz Akdeniz ileri ve İngilizler de bu durumda bütün düşmanı yurttan atıyoruz. Devam ediyoruz. Yurttan atıyoruz. Bu bitti.